Çok mu sıkıyor bu sefer?
Biraz yavaşla Adil. Sanki nereye yetişiyorsak bastıkça bastın yani.
Altmışı geçmiyorum Feride.
Kim arıyor öyle zırt pırt? Gazeteciler mi gene?
Ee, evet anne. Röportaj yapmak istiyorlarmış benimle. Anlamadım ki numaramı nereden buldular.
Bulurlar onlar, bulurlar. Yani boy boy fotoğraflarınızı bastılar ya. Yani öbürü alışık belli de insan bir sorar, bu kızın ailesi var, bir çevresi var. Çarşaf çarşaf bastığı zaman insan bir danışır değil mi? El alem ne der şimdi? Yani doğmamış çocuğa don biçmek gibi bir şey bu. Yakında kapının önüne de dizilir bunlar ha, sana söyleyeyim. Bir magazincimiz eksikti. Terbiyesizler ya. Buna gerçekten gerek var mıydı Adil Bey? Ha söyle.
Neye? Yavaşladım ya Feride. Olmadı mı yine?
Ya onu demiyorum ben. Buradan kalkıp ta ayaklarına kadar gitmeye. Kız veriyorsak evde oturacaktık. Onlar gelip aşındıracaktı kapımızı. Yani böyle meraklı tipler gibi. Ha benim bildiğim adet böyle değil midir? Değil mi Hafize? Böyledir bu işler. Rafet Koroğlu mu nedir? Onu zaten oldum bitti hiç hoşlanmamışımdır. Sonradan görme. Cahil herifin teki. Yani dünya onun etrafına dönüyor zannediyor. Hop telefon açıp kızı yemeğe gönder. Hop hadi koşun dünyanın bir ucuna gelin. Hadsiz herif. Haddini bilmeyen adam her şeyi yapar.
Yani senin bu ön yargıların yok mu? Ha? Önce bir tanısaydın, sonra söyleseydin ne söyleyeceksen ha Feride.
E ben tanıyorum tanıyacağım kadar. Bana akıl verip durma yani. Ama kabahat bizde. Şimdiden adamın ayağını hop deyip kalkıp gidersek sonra istedikleri kadar her şeyi yapar bunlar bize.
Gençler tanıştı, birbirlerini istediler. Artık bundan sonra bize düşen işi zorlaştırmak değil, kolaylaştırmak, öyle değil mi?
Sen bunu işi kolaylaştırmak mı diyorsun? Bu düpedüz görmemişler gibi ayaklarına kadar gitmek yani. Yani ne örf kaldı, ne adet kaldı, ne düzen. Her şey bozuldu. Benim bildiğim kız vermek böyle bir şey değil Adil Bey. Bırak Allah aşkına.
Nihayet geldik. Ay hiç gelmeyeceğiz zannettim. Şurada park etmeden bırak bizi, daraldım artık.
Tamam, duracağım şurada, inersin.
Ya şurada inmek istiyorum ben. Bacaklarım açılsın acık.
İyi, tamam.
Nalan in sen de.
İniyorum anneciğim.
Bana bak. Aç kulağını, beni iyi dinle. Asla ama asla o Sedat denen adamın yanına yaklaşmayacaksın. O gelip yanaşırsa hemen uzaklaşacaksın. Parmağının ucuyla bile sana dokunmasına izin vermeyeceksin. Anladın mı beni? Ses ver.
Anladım anneciğim.
Nikah olmadan, düğün olmadan yüzümüzü yere eğecek bir hareket yapmayacaksın. Yeteri kadar resmin çıktı gazetelerde, rezil olduk zaten el aleme. Bu insanların meşrepleri geniş. Dünya umurlarında değil, bizim gibi değiller. Uzak duracaksın hepsinden. Hele o Sedat denen züppeden. Kim bilir kaç kız geçti hayatından, kim bilir kaç günahsızın kanına girdi. Kimsenin elinin kiri olmayacaksın. Duydun mu beni?
Duydum anneciğim.
Yanımdan hiç uzaklaşmayacaksın, hep göreceğim seni. Hele bir uzaklaş. Dünya kaç bucakmış görürsün.
Tamam anneciğim, merak etme.
Daha sıkı tutsaydın kızın elini. Maazallah kaçırırlar falan.
O adam niye öyle frak giyiyor? Bunlar niye maile iyi insanlarmış oynuyorlar? Bu işte kesin bir defo var o Sedat denen adamda. Bize kakalamaya çalışıyorlar onu. Sen de öyle sayın valimleri, sayın valimleri duyunca bir havalara girdin. Bir Çapanoğlu var bu işte de ben nasılsa çözerim onu. Hani hiçbirini sevmedim, hiç. Hele o cüce.
Aa, biz çıkmadık mı ya? E, üç diyor işte.
Böyle buyurun efendim. Hoş geldiniz.
E, bu iki oda ve karşıdaki oda sizin efendim.
Bize iki oda kafi. Kızım Hafize teyzesiyle kalmayı tercih eder.
Hay hay efendim. Odalarımızda sıcak su, minibar ve televizyon mevcut. Havlu battaniye ihtiyacınız olursa gardıropta bulabilirsiniz. Çay kahve servisi için de dörde basmanız yeterli.
Teşekkür ederiz.
Bana ihtiyacınız olursa dördü arayıp tako derseniz haber verirler. İyi istirahatler Sayın Valim.
Sağ olun Tako Bey.
Siz gidebilirsiniz, biz hallederiz. Çok sağ olun. Buyurun. Sen al al. Hafize, sen orayı hallet, ben de içeriği halledeceğim. Geleceğim oraya, tamam mı?
Tamam.
Kapınızı kapayın. Daha banyo yapacaksın.
Tamam anne.
İki ayağımızı bir pabuca soktu. Yıkanamadı kız. Şunu bir yardım et, şöyle çıkaralım şuraya.
Ah, tamam tamam. Aldım. Burada da mı Feride?
Ne yapalım? Birilerinin yattığı, kalktığı, yıkandığı paçavraları kullanacak değiliz herhalde. Bak Feride Feride deyip durma. Sağdan sağdan geliyorlar bana ona göre. Ne belli bu çarşaflara birinin artının pisliğini sürtünmedi. Feride demesi kolay. Oraya buraya bulaşanlarla kaç tane zavallının hamile kaldığından haberin var mı senin? Yok.
Tövbe estağfurullah.
Sinirim tepemde zaten.
Bu taraf tamam, orada tamam mı? Hı hı. Tamam. Keşke diyorum annen başka insanların yanında olduğu gibi her zaman öyle davransa değil mi? Tatlı tatlı gülümsese. Eski anne döndü yine. Ben damat beyi pek beğendim. Efendi, yakışıklı. Vallahi Allah gönlüne göre verdi kızım sonunda.
Aynı şeyi ben de düşündüm biliyor musun Afiş?
Oo, yavrum benim. E, o senin sabrının mükafatı biliyorsun değil mi? İlahi adalet. Şöyle koyayım.
Anneme çok üzülüyorum ya.
Niye?
Ne yapacak bensiz? Ben evlenip de gidersem yani.
Vallahi sen gidersen paçayı kurtaracaksın da. Burada kalanlara ne diyeyim? Allah taksiratını affetsin.
Öyle deme kız. Duyarsa vallahi çok üzülür.
Çok mu sıkıyor? Ay Allah kan oturmamıştır inşallah.
Kaşınıyor biraz. Olsun olsun önemli değil.
Asıl ben ne yapacağım onsuz? Birbirimize bu kadar alışmışken oralarda bir başıma ne yapacağım bilmiyorum.
E o zaman da kocan olacak be Nalan Hanım. Başka kimseye ihtiyacın yok ki senin. Bak merak etme. O hepimizden daha çok sever seni, tamam mı? Öyle kötü kötü düşünüp de içini karartma. Değil mi yavrum?
Sağa sola değmeyin gene de dikkat edin. Yemekte yanımda oturacaksın. Bir adım uzaklaş, dağıtırım ortalığı. Duydun mu?
Duydum anne.
Hafize, çıksan artık, abdestini alsın.
Sağ ol Hafize.
İffetimizi, namusumuzu koru. Ya Rabbim bizi kötü insanlarla karşılaştırma. Bize hayırlısı. Bize hayırlısı.
Aklın başına geldi mi? Bana oyun oynamak ne demekmiş anladın mı? Yüzüme bak, cevap ver.
Özür dilerim anne. Bak, ben giydim anne. Sen kızma diye giydim. Okulda çıkarmam çok yanlıştı. Affet beni ne olursun. Yemin ederim bir daha yapmayacağım.
Okulunu derhal değiştireceğiz. Rezil kepaze olduk senin yüzünden.
Anne ne olur okulumu değiştir.
Değiştirme ha. Değiştirme ha. Seni gebertirim. Seni de gebertirim, kendimi de gebertirim. Duydun mu beni? Anneye yalan söylemek günahtır. Günah. Yalancı seni.
Anne ne olur yapma, çok soğuk. Yemin ederim bir daha yapmayacağım, çıkarmayacağım daha sonra artık. Anne ne olur yapma.
Bir daha en ufak bir yalanı, edepsizliği, günahı aklından geçirirsen anlarım ben. Duydun mu beni? Yapmak değil, aklından geçirirsen, düşünürsen anlarım ben. Duydun mu? O üstündeki sadece korse değil. Korku, korku.
Anne ne olur yapma.
Bir daha aklından böyle bir şey geçirmeyesin diye sana hatırlatıcı bir şey. Duydun mu beni? Gözünün bakışından anlarım ben. Bir daha bir şey düşünürken benden korkacaksın. Korkacaksın benden, duydun mu?
Nalan. Nalan. Ne oldu kuzum? Sen niye ıslaksın? Banyo mu yaptın? Gel hemen üstünü kurulayalım. Gel.
Ne oldu kuzum sana? Konuşsana annem.
Hafiş. Sedat. Sedat beni öptü rüyamda. Çok yakın. Ama yemin ederim. Bak yemin ediyorum sana, yemin ediyorum. Hiç hiçbir şey olmadı. Yemin ediyorum. Boynumdan öptü o kadar.
Kuzum. Tamam öpsün, ne olacak? Ha? Ne güzel işte. Rüyada öpmekle bir şey olmaz ya. Ha? Korkma.
Kalkmak istedim, kalkamadım. Hareket edemedim, hiçbir şey yapamadım. Tam dudağımdan öpecekti. Annemle göz göze geldik. Sonra hemen ben çekildim. Çekildim, yemin ediyorum, yemin ediyorum. Hiçbir şey yapmadım, yemin ediyorum. Annem çok kızacak. Annem çok kızacak.
Kuzum. Annen sana yapacaklarını sen kendi kendine yapmışsın be kuzum. Feride Hanım hiçbir şey bilmiyor. Aklın içinde okuyamaz ya.
Hisseder ama.
Yok. Hissetmez yavrum. Biz anlatmazsak nereden bilecek?
Sen anladın ama. Sen anladın bende bir tuhaflık olduğunu, annem de anlarsa. Ama yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey.
Anlamaz kuzum. Anlamaz. Gel.
Annem anlar mı?
Anlamaz ya. Şu meredi de çıkartamıyoruz ki.
Hemen kalktım Hafiş. Hafiş yemin ederim hiçbir şey yapmadım.
Gel şunu da giy. Giy bunu da üşütme.
Annem anlamaz.
Anlamaz. Anlamaz. Gel ben seni yatırayım şimdi, buz gibi olmuşsun, birazcık ısın. Gel. Yat kuzum.
Gel kuzum. Allah'ım inşallah bir daha öyle bir rüya görmem. Ne olur görmeyeyim Allah'ım, bir daha görmeyeyim ne olur.
Evladım babanla Nalan nerede Allah aşkına? Seni niye götürmediler yanlarında?
Niye götürsün ki, arkamdan rahat rahat atıp tutsun işte. Gerçi karşısındayken de yerin dibine sokuyor sağ olsun. Hiç çekinmiyor.
Allah vere de kıza kötü bir şey söyleyip kalbini kırmasa.
Günaydınlar efendim.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın, Feride Hanımcığım. Rahat uyudunuz mu inşallah?
Evet, çok güzel bir uykuydu. Ee, temiz hava hepimize çok iyi geldi. Şahane oda, muhteşem yataklar. Uyumamak mümkün değil.
Oh ne mutlu bize.
Rafet Beyler yoklar mı hala?
Ee, efendim yürüyüşe çıktılar. Ee, birazdan gelirler. Siz buyurun oturun. Buyurun buyurun.
Geldiler zaten.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Sayın Valim.
Günaydın.
Günaydın hanımefendi. Günaydın. E, gelinimle şöyle biraz yürüyüşe çıktık. Biraz hava alalım dedik.
İyi yapmışsınız.
İyi geçti galiba. Çok. Ee, anneciğim bir yukarı çıkabilir miyiz? Biraz üşüdüm de kalın bir şeyler giyeyim.
Kahvaltı edelim sonra çıkarız. Sıcak burası, ısınırsın.
Şimdi giysem bayağı üşüdüm anne. Çok üşüdüm lütfen.
Görüyorsunuz kaç yaşına gelirlerse gelsinler böyle hep anne, anne, anne. Peki çıkalım.
Üşümüş annesi. Hadi kahvaltıya bekliyoruz.
Hemen geliyoruz.
Hayret bir şey ya. Alt tarafı üstüne bir şey giyecek diye orada yukarı çıkıyorlar. <laughs> Tam bir prenses.
Tamam anneciğim, hazırım, açabiliriz.
Dur bekle bekle. Sedat da geldi mi? Doğru söyle. Babası Sedat çağırdı mı?
Yok anne, olur mu öyle şey? Sadece Rafet Bey'le ikimizdik.
Peki o bir yerine dokundu mu, eline falan? Böyle hani kızım mızım deyip omuzuna, beline elini attı mı? Doğru söyle.
Yok dokunmadan açar mısın?
Doğru söyle bak, kızmayacağım.
Yok yok anne, niye öyle bir şey yapsın? Dokunmadı diyorum.
E niye çağırmış sabahın köründe o zaman? Ne konuşacaktı seninle?
Ş- şey... Ah. Sahura eşlik etmemi istedi. Hani biraz yürüdük. S- Sadece sohbet istemiş. Sohbet etmek istemiş.
Eşliğine de yürüyüşüne de Sedat'ına da Rafet'ine de tövbe yarabbi ya. Sen de koşarak gittin değil mi akılsız?
Çok özür dilerim anneciğim. Anneciğim ne olur lütfen aç, lütfen aç. Çok altıma yapacağım.
Bu niye nemli böyle? Nerede ıslandı bu? Ha?
Şey...
Cevap ver bana.
Terlemişimdir anne, te- terlemişimdir. Üst üste giydim. Terlemişimdir ondan.
Bak Nalan, eve gidene kadar gözümün hizasından dizimin dibinden ayrılmayacaksın. Dün akşamki gibi o Sedat denen herifin yanına sokulmayacaksın. Duydun mu beni? Sedat'a yaklaşmak yasak. Anlıyor musun?
Tamam, tamam anneciğim, söz veriyorum. Çok teşekkür ederim, hallederim gerisini olmuştur, tamam.
Elimden bir kaza çıkmadı. Ay Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Nasıl bir cehenneme attın beni? Ay yardım et ya Rabbim. Yardım et. Kabahat bende. Kabahat buraya gelende. Tanımadığımız adamla nasıl gönderirsin kızı? Telefonunu bile burada bırakmış. Aşağıya telefon açtım. Sahuru yapıp götürmüşler kızı. Nereye götürdüler? Niye izin veriyorsun buna?
Feride yürüyüşe çıkmışlardır. Nereye gidecekler? Adam sahur için çağırdı. Ne diyecektim? Ayıp denen bir şey var.
O çağırır da sen niye izin veriyorsun? Zaten kıza takmışlar kafayı. Böyle arkamdan iş çeviriyorsunuz. Yoksa sen geceden biliyor muydun? Onun için mi verdin o ilacı bana? Derhal gidiyoruz buradan. O Nalan da dönünce yaptığının hesabını verecek.
Feride, lütfen. Az kaldı. Biraz daha sabır ne olur.
Öz babalar da kızlarını vermeye bu kadar meraklı oluyorlar mıdır acaba? Çok merak ettim.
Nalan benim öz kızım. Olur olur biz gidelim buradan, doğru söylüyorsun sen.
Sabır gösterecekmişim. Sabır geç çekmekle benim ömrüm geçti. Sabır çeke çeke ömrüm geçti benim. Ne cesaretle arkamdan uyutup iş çeviriyorsun ha? Ne o? Sen de dünürlerine kalırsın diye düşünmüştüm ama...
Yok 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 gidelim biz buradan. Bu düğünün niye olmadığını da o fotoğrafları gazetelerde gören herkese münasip bir dille anlatırız artık.
Kendimi hiç bu kadar rezil kepaze hissetmedim ben. Hiç ama. Sonradan görme cahil züppeler.
Olacağı buydu. Bizim zümremize ait değil bunlar. Ben sana dedim, yapamayız, uyum sağlayamayız dedim. Bunlar her istediklerini istedikleri zaman yapacaklarını zannediyorlar. İzansızlar. Habire yüzükler, işte türlü türlü evlenme teklifleri. Ne zannediyor bunlar kendilerini ya? İnsanda biraz hat hudut lazım canım. Biz nasıl dünür olacağız bu insanlarla? Sen de her dediklerine tamam olur. Aynen böyle devam et. Bravo sana, devam et. İyice sapıttın. İnsanda biraz gurur olur.
Sus Feride! Rica ediyorum sus! Yoksa kalbin kırılacak. Allah bu kızın ahını yarına bırakır. Ama yanımıza bırakmaz. Haberin olsun.
Sedat denen o herife iki adımdan fazla yaklaşmayacaksın. Sana dokunursa hemen haddini bildireceksin. Sana bir saat mühlet veriyorum. Bir saat içinde ne yapıp ne edip eve döneceksin. Duydun mu beni?
Duydum anne. Duydum.
Bir tane ip yetmez. Oradan al ver bir tane daha. Bakma Hafize, ver. Tut ucunu. Bana bak Nalan. En ufak bir yanlış yaparsan paralarım senin. Babam bile alamaz elimden. İbreti alem için ikimizi de mahallenin ortasına çıra gibi yakarım. Yaparım biliyorsun değil mi?
Anneciğim. Anne.
Allah'ım sen bu kızı koru. Allah'ım bizi şeytanın vesveselerinden kurtar. Allah'ım bize yardımcı ol. Kötü insanlarla karşılaştım. Bakma yüzüme, ara beni. Şarjın var mı?
Var, var anne.
Bu arama hiç kapatılmayacak. Hep açık kalacak. Ne konuştuğunuzu duyacağım. O Sedat denilen herife de göstermeyeceksin. Hadi giyin gel. Hapise yürü.